Elkızı yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Öncelikle Ezo'nun duygusal zayıflığını fırsat bilen Harun hemen planları doğrultusunda Ezo ile yakınlaşmanın yollarını arar. Harun oldukça rahat ve özgür bir şekilde Ezo ile ilgilenirken Aslı ise tüm öfkesiyle Harun'u arıyordur ve bu durum Harun için hiç iyi gitmeyecektir. Çünkü Aslı Harun'un olan planlarını bozacaktır. Diğer yandan Ezo sorunlar yaşarken Harun'un kaza geçirmesi büyük dikkat çekmişti. Konu ne olursa olsun Ezo Ali'ye büyük bir destek verecektir. Öte yandan Ezo güçlü bir karaktere sahip olduğu için herkesin üstesinden gelir. Fakat Harun konusu Ezo'yu çok farklı yerlere götürecektir. Harun ve Ezo hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Elkızı analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.